Düşme. Düşersen bağımsızlığını ilan eder dostların. Görüş günlerin yasaklanır, gelenin gidenin olmaz. Bayram eder düşmanların düşme. Düşünce, bütün düşüncelerin değişir hayata dair dostluk, arkadaşlık, aşk yeniden şekillenir beyninde. düşme. Hayatın ve dostların vefasızlığını görünce yaralanır duyguların en derinden düşme. Düştün mü? İlk önce güvendiklerin vurur sırtından. Kimse bakmaz yüzüne, işe yaramaz adam olursun. Bir bir uzaklaşır dostların senden. Tutacak dal bulamaz, yorulursun, düşme. Düştün mü? İsyan edersin yaşadığın hayata. Gözyaşlarını dökersin her gece yasta. Yılanın ne kadar masum, kurdun suçsuz, çakalın çakal olmadığını anlarsın iki yüzlü insanları görünce düşme. Düşme. Düşünce sahili olmayan bir deniz olur koca dünya. Sığınacak bir liman bulamaz, kaybolursun. İki yüzlü düzenbazlar hüküm sürerken sen kederinden kahrolursun. Düşme. Düşme. Düştün mü? Baş ucunda bir tek anan olur, gerisi yalan olur. İmdat demeye engel olur gururun, düşme. Kalıbı beş para etmez adamın söylediği sözden yaralanır onurun, düşme. Düşersen, maziye dalar gider gözlerin, yazılmamış hikayeni okursun. Düğümlenir boğazında kelimeler, kederinden olursun. düşme. Haddini de hesabını da bileceksin bugünlerde Yoksa farkın kalmaz bu yolda gelip gidenlerle Seni üzenleri hayatından sileceksin gerekirse düşme En iyisi mi bir kurşun sık hayatın orta yerine Barut izleri kalsın ellerinde ama sakın düşme Sakın düşme Düşme